Farming Simulator'ın yeni bölümünden herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sizi portakal ağacımın altında karşılamak istedim. Efendim geçtiğimiz bölümlerde havuç ekmiştik. Bugün havuçun satış işlemini gerçekleştireceğiz. Bu tarlayı da sürümünü işçiye bıraktım. O kafasına göre böyle acayip şeyler yapıyor. Bu tarlayı sürecek de ne zaman bitirir hiçbir fikrim yok. Baksana saçma sapan hareketler yapıyor. Bu tarla sürülene kadar biz gidelim şu havuçlarımızın satışını yapalım. Buraya da ıspanak ektim. Aynı ıspanağı buraya da ekeceğim. Gördüğünüz gibi gübrelenme %100, verim bonusu %97. Nasıl %100 gübrelenir ve nasıl %97 verim bonusu alır? Bunu da bu videoda görmüş olacağız. Öleceğiz mi? <laughs> Görmüş olacağız ama işte buradaki traktörümle önce bir şu havuçların satış işlemini bir gerçekleştirelim. Biraz bir parayı bulalım değil mi? 291 dolarımız kaldı. Ürün ala ala. Şimdi ben gübre aldım. İşte ne bileyim ıspanak aldım. Ondan sonra sıvı püskürtücü aldım. Bunların hepsi para. Paramız gitti. Şimdi biraz şunların satışını yapalım. Abi bir çekelim be. Dünyanın en kalabalık caddesi oldu buraya. İyi ki bir şey alacağız ha. Şunların satışını bir gerçekleştireyim. Ondan sonra ıspanak ekimini de beraber yapalım bu videoda. Evet şimdi dolumu başlat abicim. Ne var bizde? Buğday değil. Tayin değil oğlum. Bizde havuç vardı. Havuç nerede? Alo. Yabani havuç değil. Havuç. 123 bin litre var. Başlat bakayım bir. Başlat başlat. Ha, doldur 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 doldur. Devam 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 devam. Tamam. Arka taraf. Gel abi. Tek seferde olmaz bu. 103 bin litre kaldı. Doldur abicim. Doldur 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 doldur. Havuçlara bak, havuçlara bak. Çalıştık ha. Çalıştık da kazandık yani. Yanlış olmasın. Tamam şimdi. Bekle. Bir haritadan bakalım arkadaşlar havuçları nereye satabiliriz. Ondan sonra işaretleyelim ve gidip satış işlemimizi gerçekleştirelim. Havuç. Oo, şu anda fiyatlar hep düşükmüş ama olsun. Çorba fabrikasında ben satacağım abicim. Çorba fabrikası ne taraftaymış? 570 metre ileride çorba fabrikamız varmış. Hemen şöyle buradan. Allah, römork çıkmasın da ha. Sürüyor mu bu? Abi bir acayip sürüyor ya. İşçiye baksana bizim. Değişik sürüyor ya. Neyse. Ben gideyim çorba fabrikasına şu havuçlarımı bir satayım. Havuçlu çorba yapacaklar demek ki. Çorba aldıklarına göre. Var mı solda araba geliyor mu? Yok. Çıktım abi. Sağda sağda hiç bakmadan döndüm ama. Yapacak bir şey yok. 500 metre ileride çorba fabrikasına tertemiz, organik, büyük büyük havuçlar efendim. Buradan sola dönsem iş yapar mı? İş yapar. Dön abicim. Şöyle köy yollarından gidelim. Römorkların sesi nasıl? Dangur dungur.
Şöyle. Aman diyeyim, çarpmayalım da bir yere. 400 metre iyi, yakınmış. Çok uzak değilmiş. Herhalde ben gelene kadar, ama yine havucum var değil mi? Ha, bir tur daha yapacağız. Ben gelene kadar o bizim şey tarlayı sürmüştür diyecektim de, sürer diyecektim de bizim bir tur daha atmamız lazım. Kasaba nasıl? Köy. İşte ya da ne denirse. Aa, leylek var. Elektrik direğinin üstüne bakın. Leylek var. Çok iyi. Şahane görünüyor. Evet, keşke bir de yoldan gitsem değil mi? 180 metre. İyi, yakınmış. Şu aradan gireriz. Bu adam ne ekmiş de buraya kırmızı kırmızı. Şöyle. Geldim abicim. Şimdi bunu yandan boşaltsak. Allah yavaş ol. Allah yavaş ol. 290 bin dolar paramız var. Bir bakalım ne kadar olacak arkadaşlar. Boşaltma yönünü... İnme oğlum, niye iniyorsun? Tal kapısı diyor da tal kapısı ne taraf acaba? Sol, sağ. Aynen öyle. Boşaltma yönü sağ. Başla. Nereden boşaltıyor? Hey! Boşa mı gidiyor? Yo. Vallahi geliyor para. Geliyor, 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 geliyor. Para geliyor. Gel, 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 gel. Oo! 290 bindi. 296 bin oldu. Çok güzel. Tamam. Daha var. Bekle. Bir tane daha var. Onu nasıl yapacağız? Heh. Boşaltma yönü. Bunda da sağ taraf değil mi? Römorku çıkartmadan olmuyormuş. Arkadakini çıkartmak gerekiyor. Bir tanesini. Bunu da arkadan boşaltıyoruz. Boşalt bakayım. Tamam. Bu şekilde yaptım. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilmiyorum. Paraya bak, paraya sen sağ üst köşeden. Onu bunu boş ver de. Vızır vızır artıyor bak. Fıtı fıtı gördün mü? Oh. Oh, çok güzel. 7000 dolar hasat geliri elde ettim. Şunu bir kapatsın, römorkumu bağlayayım, gideyim ben buradan. Tamam. Okey, bağladım. Hadi ben gidiyorum. Gidiyorum, 2 kasa daha getireceğim ha. Beni bekleyin abi. Çorba fabrikası buraymış.
Şöyle birazcık geriye geleyim. Pekala. Şöyle boşaltacağım. Boşalt. Güzel. 327. 30 desek 340 bin dolar falan olur. Para. Aynen öyle. Bakayım 40'ı bulacak mı? Sağ üst köşeden takip edin. Hadi. Yok, 40'ı bulmayacak. 35 zor. Hadi. Yok, <laughs> 35'i de bulmadı. 34'te kaldı. 7, 14, 21 bin dolar falan kazandık değil mi bundan? Bu işten biz. Galiba. Yanlış hesaplamadıysam aşağı yukarı öyle bir para kazandık. Daha buğdayımız var, arpamız var ve %100 verim yapmadık yani onları. %100 verim yaparsak daha da fazla kazanırız. Ispanak var mesela 2 tarla. 2 tarla ıspanağımız var arkadaşlar. Bir tarlaya ektim. Videodan önce denedim. Bir tarlaya da şimdi işte beraber ekeceğiz. Orayı da verim bonusunu %100 ya da %97 civarında bir seviyelere getirirsek orayı da güzel para kazanmış oluruz oradan. Yalnız ben şu pulluğu alayım da bundan ben süreyim ne olur. Yürüsün gitsin başımın belası. Bir sürü para verdik bir de ona. Evet, şu aradan yine gireyim ben. Çiftliğe. Çütlük çütlük. Bunları elimin altına koymayayım, dur. Şuraya bir yere, diğer vagonumun yanına koyayım. Şöyle. Hop. Hop, tamam. İkisini de çıkardım. Şimdi bir gideyim. Allah çarpma. Bir gideyim şu sıkıntılıya bakayım ne yaptı. Baş belası çocuk ya gerçekten. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu tarlanın hali ne? Bak buraya da ıspanak ekmişim geçen yanlışlıkla. Tamam, insan gibi süreceksin işte böyle. Sen niye saçma sapan şeyler yapıyorsun ki? 3 saattir bir tane tarla süreceksin ha. Yapay zeka desteğiyle sürüyoruz ya GPS'le. Bu o yüzden şey yapamıyor. Süremiyor. Bak ben ondan hızlı gideceğim. Neredeyse. Ver lan şunu.
Bırak. Düdük makarnası. Bir saattir şunu yapacaksın. İndir. Yürü. Yapacağım bu ya. Başa kadar git ya. Yarıda niye bırakıyorsun? Düdük makarnası. Şimdi ben buradan 2 saniyede hallederim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu tarlanın sürüm işi bitti. Çok uzatmamak için hani videoyu buraları kestim sevgili arkadaşlar. İşçiye bir daha vermeyeceğim. Şu tarlanın haline bakar mısınız ya? Saçma sapan yamuk yumuk bir sürüş oldu ya. Böyle bir şey var mı ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Bir daha vermeyeceğim ama işçiye. Şimdi bunu buraya, şuraya bir yere çıkartayım dur. Orada gerçi çok fazla eşyamız var. Bunu buraya bir yere çıkartmayalım. Bunu şöyle arka tarafa bunu çıkartayım abicim. Ondan sonra ıspanak ekimine sonunda başlayacağız. Sonunda ıspanak ekimine başlayacağız. Şöyle, bu da buradan geçmez ki. Aha geçti. Vallahi geçti. Tamam, bunu böyle buraya çıkart abicim bu sabanı. Şöyle. Bu arazi benim nasıl olsa. Çıkart, tamam. Şimdi gelelim. Neredeydi ıspanaklarımız? Bundaydı ıspanaklarımız. Okey. Haydi bakalım. Şöyle. Tarlaya girmeyeyim dedim de gireyim. Bir şey olmaz. Evet. Bu üzerinde bulunduğum tarlada dediğim gibi ıspanaklarım var. Şimdi hemen bu yan taraftaki tarlayı ekeceğiz. Fakat ben bu tarlayı ilerleyen zamanlarda şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hayvancılık için kullanmayı düşünüyorum. Çünkü yol kenarında bir tarla ve aşağı doğru engebe de var. Şu yol kenarındaki direkler beni çok şey yapıyor. Bozuyor abicim, işimi bozuyor. Şunu bir indirelim. İndirelim. İndin mi? Bir de çalıştıralım. Hadi go. Hadi go. Fıtı fıtı ıspanaklarımızın ekim işlemine başlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya katı gübre atacağız. Katı gübre attıktan sonra buradaki ıspanakların birazcık böyle çıkmasını bekleyeceğiz. Yetişmesini, yani yeşil yeşil görünmesini bekleyeceğiz. Göründükten sonra buraya püskürtme makinesi ile sıvı gübre atarsak eğer hem gübrelenme davası %100 olarak görünecek hem de verim bonusu olarak %90'lara %100'lere doğru gitmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Hadi go. Buradan devam edelim. Burasını dediğim gibi hızlandırırım böyle birazcık, siz sıkılmayın yine diye. Şöyle birazcık ama bakalım bu ekim işlemine. Burayı dediğim gibi çok çok büyük bir ihtimalle hayvancılık için kullanacağım. Tavuk koyarız. İşte ne bileyim efendim inek falan koyarız.
Burayı o şekilde kullanırız. Şu arka taraftaki direklerden ve yol görüntüsünden kurtulmuş olurum böylece. Yol yani güzel olmuyor tarlanın yanında yol. Bak bu sol tarafındaki tarla çok daha iyi. Sonraki videoda da hasat işlemini yaparız. Hem bu yan taraftaki tarladan hem de bu tarladan ıspanak hasat ederiz sevgili arkadaşlar. Olmaz mı? Evet, şurada kalan küçük yeri de ektiğim zaman ıspanak ekim işi bitiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi buranın gübre atma ve püskürtme makinesiyle sıvı gübre atma, ikinci gübre atma işlemini de gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi verim bonusunu arttırmak amaçlı bunları yapıyoruz. Burası tamamdır. Şöyle o tarafa doğru gidiyorum. Bunu bırakalım. Gübre alalım. Gübrem bitmişti diye hatırlıyorum. Şöyle bunu da diğer aletlerin yanına bırakacağım. O tarafa doğru. Evet, bunu da artık kaldırdık. Şöyle buraya doğru koyduk. Katlanıyor muydu bu? Katlanıyordu, evet. Pekala. Bu da burada kalsın. Okey. Benim gübrem buradaydı. Şunda katı gübre. Fakat katı gübrem kalmadı dediğim gibi. Hemen gidip bir katı gübre alalım marketten. Şöyle tüketilebilirlere girdim. Katı gübreye geldim. 1000 litre veriyormuş zaten. Direkt bunu aldım abicim. Hiç oyalanmaya gerek yok. Evet, gidelim marketten katı gübre alalım. Püskürtücümüzün içerisinde de sıvı gübre var sevgili arkadaşlar. Şuradan yavaş ineyim. Aracımız hasar almasın. Okey. Allah, ne yapıyorsun oğlum? Siloya gelince kapak açtı direkt otomatik olarak. Hı?
Evet, şuradan hemen katı gübremizi dolduralım. Doldur. Doluyor. Dolsun abicim. Bir daha doldur. Geliyor. 3000 litre katı gübremiz var artık. Pekala. Kapağını kapat. Haydi go. Sıra geldi gübre atma işlemine. Ondan sonra da püskürtücüyü kullanacağız sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi verimimiz artacak böylece. Şöyle bir geldim. Bu kolay. Hemen 2-3 gidişte hallolacak. Direksiyon desteğim açık zaten. Tamam. Okey. Haydi gidelim. Çalıştır bakalım. Evet. Evet. Bir de yukarıdan aşağıya doğru geldiğim zaman genişliği fazla olduğu için gübreleme işlemi bitmiş olacak. Ondan sonra yeşermesini, yani ıspanaklarımızın çıkmasını bekleyeceğiz. Onu da hallettikten sonra bu iş tamam olacak. Fıtı fıtı gübre atıyoruz. Sonra hem bu tarlanın hasat işlemini hem de diğerini yaparız. Fakat bunun hasat işlemi öyle kolay değildi diye hatırlıyorum. Biraz oradan naneyi yiyeceğiz gibime geliyor. <laughs> Hasat ederken. İki tarlayı birden hasat etmek sıkıntı olabilir bizim için. Evet. Şöyle attım. Köşede bir tane atmadığım yer kaldı köşede. Oraya da atarız. Şöyle içeriden gideyim, boşa gitmesin. Güzel. İkinci seferde bitirdik. Sol taraftaki adamın tarlasına da attım ama hadi neyse. Hadi neyse, yine iyisin ha. Sayemde tarlan gübrelendi. Böyle bakayım diyorum da böyle de ağzıma geliyor ya gübre. Evet, sağ tarafta atılmamış bir yer kaldı. Dediğim gibi. Abi bir kere de siz durun ya. Hep ben duruyorum araba gelince ha. Şurada atılmayan yer var arkadaşlar. Gidip oraya atayım. Bakın şu ileride gördünüz mü? Burada aç. İleride atılmayan bir yer var köşede. Erken açtım olsun, bir daha gübrelenmiş olur. Gübremiz bol zaten, hem de fiyatı ucuz. Hem ucuz hem bol. At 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 at. Hadi yavrum. Tamam, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu götürüp koyuyorum yerine ben. Şöyle bunu götürüp koyuyorum. Turuncu traktörümle püskürtücüyü almamız lazım. Buranın verimini arttırmak için. Hop böyle koydum. Tamam, bir inelim abicim bundan. Tarlaya da bir bakalım beraber. Şöyle.
Evet efendim ne diyor? Ispanak ekili diyor. Verim bonusu %75, gübrelendi %50 diyor bakın. Şimdi şu zamanı birazcık ilerletelim. Zamanı birazcık ilerletelim. Burada yeşil yeşil ıspanaklarımız çıksın istiyorum ben. Allah ne oldu lan? Dolu yağdı oğlum. Yeşil yeşil çıktı mı ıspanaklarım? Çıktı, tamam, okey. Yavaşlatalım. Tamam, şimdi bakın verim bonusu %75, gübrelendi %50. Tamam mı? Haydi bakalım bunu bir ikisini birlikte %100 yapmaya çalışalım. Püskürtücüyle buradaki ıspanaklar da tabii daha önceden video öncesinde denediğim için büyümeye başladılar daha da fazla. Boyları görünmeye başladı. Püskürtücü. Evet, püskürtücüyü arkadan fıtı fıtı takıyorum. Gel abi. Gel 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 gel. Yanlış geldik gibi ama. Heh, aldı. Pekala. Şöyle bir döneyim o tarlanın oraya doğru. Bu var ya kocaman abicim. Bak açayım gör. Bak bak. Bak iyi izle. Bak açıldı. Seyret. Bir tane daha. Yuh be kardeşim. Şuna bakar mısın? Upuzun. Neredeyse tek seferde gideceğim ha. Evet. İndirelim. Pekala. Yine direksiyon desteğimiz açık olsun. Tamam dedim. Hey, bir kere bastım. Bulamadı. Pekala. Go. Püskürt. Ah. Püskürtücüyü başlat. Ha, tamam. Yanlış arazideyim diye öyle demiş. Evet. Efendim. Püskürtücü ile sıvı gübre atıyoruz buraya. Az önce katı gübre atmıştık. Şimdi sıvı gübre atıyoruz. Ve böylece verim bonusu, hem verim bonusu hem de gübreleme davası %100 olarak görünecek. Böylece buradan kazanacağımız para, gelir daha da artacak sevgili arkadaşlar. Nasıl güzel alet değil mi? Bakın ıspanaklara püskürtüyor. Ispanaklara püskürten adam. Ah, şu elektrik direkleri olmasaydı keşke. Elektrik direkleri karşı tarladan geçsin abicim. Benim tarlamdan niye geçiyor ya? Diğer turda biter mi burası? Bitmez. Bence bitmeyecek. Hadi hadi hadi, traktör zorlanıyor. Tamam. Gel geri. Gel, o yayalar çıkmaz gel. Onlar insanlıktan anlamaz. Traktör kayıyor arkadaşlar. Şöyle geldim. Şöyle geldim, dönderdim. GPS'im etkin. Buyurun go. Öyle yapmasaydın keşke. Bir dakika. Ben kendim yapayım. Bu yamuk gitmeye başladı.
Heh, şöyle atarsam zaten görüyorum. Sol tarafta atılan ve atılmayan yeri. Böyle birazcık daha gel. Kar mı yağmaya başladı? Haziran ayındayız. Ha, böcek uçuyormuş lan. Nasıl kar yağıyor diyecektim ya. Oh, mis gibi oldu ha. Yemin ederim mis gibi oldu ha. Oh, mis gibi. <laughs> Fısır fısır atıyorum yav. Şöyle sağdan gel. Son bir tur daha attım mı burası %100 olacak. Sevgili arkadaşlar, biraz param artsaydı, para kazansaydık. Havuçtan az kazandık ya. Havuçtan çok kazansaydık biraz başka tarla alırdık. Neyse, yapacak bir şey yok. Alırız ilerleyen zamanlarda. Son bir gidiş. Hop, kapat. Aç şuradan. Şöyle. Buyurun. Hadi bakayım. Bu da son gidişim abicim. Mis gibi oldu ha tarla. 2 tarla ıspanak. Ben bunun hasatı zordu diye hatırlıyorum ama umarım öyle değildir ya. Şunu yola atmayayım ya, dur. Gübre ucuz dedik diye de bu kadar da yani yola da atmaya gerek yok. Bunun sökücüsü, ıspanak sökücüsü var ya, tam bir baş belası diye hatırlıyorum da. Hadi neyse. Hadi neyse, bir şey demiyorum. Umarım öyle olmaz. Süpür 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 süpür. Oh mis. Tamam, şimdi size o verim bonusunu ve gübrelenme davasını bir göstereyim arkadaşlar. Burası bitti. Neyle katlıyorduk lan bunu? Kapat, katla, X'miş. Pekala. Sonuna kadar attı mı? Attı. Katla. Kaldır. Götür koy bunu kenara. Tarlanın içinden geç. Sıkıntı yok. Nasıl olsa ekin tahribatı kapalı. 500 litre sıvı gübre attık lan. Daha fazla hatta. Ne 500'ü? 600 litre sıvı gübre attık. Evet. Az önce %50 görünüyordu. Şimdi bir bakalım mı beraber? Evet. Gübrelendi %100 yazıyor. Verim bonusu %97 yazıyor. Sağ alt köşeden bakabilirsiniz. Bu belalı çiftçi buraya harika bir şekilde ekti, lanet olsun. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hem bu ıspanak tarlasını hem bu ıspanak tarlasının hasat işlemini bir sonraki videoda veya daha sonraki videoda halledeceğiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.